Selamun aleyküm. Bugün sizlerle birlikte Among Us oynuyoruz. Evet. Kanala abone olup bildirimleri açarsanız beni çok mutlu edersiniz. Bu arada şu kırmızı olan biziz. Imposter olmak istiyorum. Hiç imposter olmadım. Starting 3, 2, 1, 0. Ya neden oyun bana niye bunu yaparsın? Ben normal bir oyuncuyum. Niye bana bunu yaparsın? Sana günah mı yaptım ben? Sana günah mı işlettim? Purple. Purple. Korkuyorum. Çok korkuyorum arkadaşlar. Purple. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Skip ya. Niye skip? Sebep? Skip'ten nefret ederim arkadaşlar. İki impostor var hala. Çok korkuyorum. Tamam, bu da görevimiz kalmamış. Aha. Ölü. Zor işareti. Ne var?
Medbay'da öldürülmüş. Medbay neresi öğrenmek istiyorum. Ha, Medbay hatırladım. Yatak bölümü, az önce girdiğimiz yataklı yerler. Arkadaşlar, ben size gösteririm. I see red. Reaktör odasındaydım ben dedim. Ben aldılar şerefsizler. Aile iki orospu çocukları var. Neyse, en azından öldürürüm ben de. Gönül rahatlığıyla işimi yaparım. Kaybettik. Biliyordum. Şu boşuna oynamıyordum ama. Tekrar oynayalım. Bir kez daha impostor olmak istiyorum arkadaşlar.
Kamp için aradığın her şey Trendyol'da. Kamp sandalyesinden çadıra, şişme yataktan uyku tulumuna, tüm ihtiyaçların
Evet arkadaşlar, bugünkü videonun da sonuna geldik. Umarım kanala abone olup bildirimleri açarsınız, like atarsınız. Şimdilik görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.